İstanbul ilçesi sanılan ama aslında Tekirdağ ilçesi olan Çerkezköy, 135 bin nüfusu ile tam bir sanayi kenti. En büyük caddesi olan Atatürk Caddesi üzerindeki meydandan bir kesit izliyorsunuz. Büyük bir cami var ve adı Osmanlı Camisi, Atatürk heykelinin tam karşısında. Tekirdağ Merkez Çorlu ve Silivri'ye yakın bir lokasyonda. Atatürk Caddesi'nin kuzeyinde büyük bir AVM var. Çerkezköy Atatürk Caddesi tek yön olmakla birlikte çok geniş ve düzenli bir yapıya sahip. Çift yönlü park yapılmasına rağmen çift şeritli yolu yan yana iki araba rahatlıkla kullanılabiliyor. Bununla birlikte her iki tarafta da çok geniş kaldırımlar var yayalar için. Ayrıca bisiklet yolu da mevcut. Düzenli bir yapılaşma var. Çok aşırı yüksek katlı ve çirkin görüntülü binalar yok. Avrupa kıtasında olduğunuz belli oluyor. Çünkü trafikte Anadolu şehirlerinde pek karşılaşamayacağınız şekilde yaya geçitlerinde yayalara yol veriliyor. Yolunuz düşerse muhakkak uğranması gereken güzel bir ilçe. Yiyecek içecek pek meşhur bir şey bulamadım ben, standart Türkiye şehri. Tost, hamburger, lahmacun ve pizza kafası. Tekirdağ ilçeleri Çorlu ve Çerkezköy ile üçgen konumunda olan ve Kırklareli'ne bağlı olduğu için biraz dışlanmış gibi duran şehir Lüleburgaz. Çok gelişmiş bir şehir değil ve rakiplerinin bir hayli gerisinde kalmış. Pek gezilecek bir yeri de yok ama Sokullu Mehmet Paşa Köprüsü ve hamamı görülebilir yolunuz düşerse. Burada da pek meşhur bir yiyecek içecek yok. Klasik bir Anadolu şehri kıvamında bir yer. Tekirdağ'ın en büyük ilçesi olan Çorlu da tıpkı rakibi Çerkezköy gibi bir sanayi şehri. Ama eğer Çerkezköy ile kıyaslamak gerekirse bence Çorlu çok daha kötü bir şehir merkezine sahip. Sokakları dar ve bir plan yok. Tipik bir Türkiye şehri. Ruhsatı kapan ev bina yapmış. Belki Çerkezköy'den daha eski bir yerleşim yeri olmasıyla da alakalı bir durum olabilir.